Başkanım.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü gündemimiz Beylikova'daki nadir toprak elementleriydi ama dün Simav'da olan bir 5.4 bir deprem oldu. Bu depremden, hatta Sındırgı depreminden çok önce biz Eskişehir'in ve çevrenin birçok faylarla çevrili olduğunu, sadece Eskişehir'de tehdit oluşturan Eskişehir fayı, Dodurga fayı ve İnönü fayı olmadığını, Simav'ın Gediz'in de incelenmesi gerektiğini, bunlardan dolayı canımızın daha çok Kütahyalıların canını yandığını daha önce söylemiştik. Keza 1976'da olan depremde Simav'da, Simav'ın o zamanki yerleşkesi tamamen yıkılmış, yeniden aynı yere yapılmaya başka bir yere yapılmıştı. O zamanlar büyüklerimiz şöyle bir şey söylemişti. Sanırım gece vaktiydi ve kış aylarıydı. Sobaların kurulduğu bir zamandı. Depremin olduğu zamanlar. Depremden sonraki gün Simav'ın üzerinde, Gediz'in üzerinde yanık et kokusunun günlerce sürdüğünü aktarmışlardı. Yani gördüğümüz gibi sadece depremin yıkılmasından dolayı oluşan hasarlar değil, ikinci hasarlar. Biz devamlı Eskişehir'de deprem, deprem, deprem dememizin en büyük nedenlerinden bu. Biri de bu. Eğer sizin binanız sağlam olabilir, deprem gündüz vakti olur, alışveriş merkezlerinde ya alışveriş yaptığınız bir yerde, komşunuzda, akrabanızda yakalandığınızda onun evi veya bulunduğu meskeni sağlam değilse, üzerinizde yoldan geçerken yanınızdaki bina depremden hasar alıp çökerse bunlar da hayat kayıplarına veya uzuv kayıplarına neden olabilir. Bu nedenle Eskişehir'de artık depremi daha çok işleyeceğiz. Bir yol haritası oluşturduk arkadaşlarla. Depremi sadece deprem olduktan sonra değil, deprem olmadan önce de insanların aklına kazıyacağımız bir sistem olacak. Bu çalışmalarımızı haftalardaki süreçlerde göreceğiz. Şimdi Beylikova'daki nadir toprak elementlerine gelecek olursak. Biz evet Beylikova'da bir dünyanın ikinci rezervini bulduk. Ama ne bulduk? Nadir toprak elementleri dediğimizde bunun içinde neler var? Hala biz bunu bilmiyoruz. Ama bir Amerikalı kalkıp bizim madenimizi, bizim malımızı bizden daha iyi bilebiliyor. Bizim en büyük eksiklerimizden biri bu. Biz bir şeyin sahibiyiz ama neyin sahip olduğumuzu bilmiyoruz. Nadir toprak elementleri dediğimizde bunların içinde ne var? Şimdi kamuoyuna MTA tarafından açıklanmadı. Enerji Bakanlığı tarafından açıklanmadı. Yani bunların içerikleri veya konsolideleri veya şu an Eti Maden orada Tesis açtı. Bunların rezerv konusunda herhangi bir çalışma veya sonuç işlenmesi bakımından bir veri ortaya sunmadı. Şimdi nadir toprak elementleri dediğimizde de bunların faydaları neler? Onları da bilmemiz lazım. Şimdi biz bir şeyi savunuyorsak, bir şeyi sahipleniyorsak dediğim gibi neyi sahiplendiğimizi önceden bilmemiz gerekiyor. Nadir toprak elementleri dediğimizde bugün dünyada en çok kullanım alanları mıknatıslar, katalizörler, önemli gelir alanları ise lazerler, şarjlı piller. Biz bugün TOGG yapıyorsak bunun şarjlı pillerin akülerini biz bu nadir toprak elementleriyle sağlayacağız. Veya medikal görüntüleme sistemlerinde, yeni nesil yalıtkanlarda, telekomünikasyonda, aydınlatmada, uzay araç gereçlerinde biz bu nadir toprak elementlerine ihtiyacımız var. Bu nedenle biz bu nadir toprak elementlerinin içinde ne var? Kamuoyunda bilmeliyiz. Bu nadir Beylikova'daki bu rezervden ne kadar pil üretebiliyoruz, ne kadar lazer üretebiliyoruz, hangi sektörlerde çığır açacak, hangi sektörlerde dışa bağımlılığımızı azaltacak. Amerikalılardan önce, Trump'tan önce biz bilmeliyiz. Bu bizim kamuoyu olarak, Türkiye halkı olarak, Eskişehir olarak hakkımızdır.